Yandaşlar her e, nimetinden faydalanırken iktidarın diğer yandan olan vatandaşı oluyor. Hepimiz bunu her dakika yaşıyoruz. Elektrik tavan fiyatı limiti bir yıl öncesine göre yüzde doksan bir buçuk oranında zamlandı. Neredeyse yüzde yüz zamlanmış durumda elektrik tavan fiyatı. Elektrik Mühendisleri Odası üyesi, hükümet kömür ve doğalgaz lobilerinin oyuncağı haline dönüştü ifadeleriyle bu duruma tepki gösterdi.
Çünkü bir süredir ithal kömür ve doğalgaz santrallarının artan enerji fiyatları ve döviz kurları nedeniyle karlılık oranlarındaki azalma üzerine özellikle Enerji Bakanlığı'ndan tavan fiyat artışı için lobi faaliyetleri yürüttüklerini biliyorduk. Ee, görünen o ki e, hükümet kömür ve doğalgaz lobilerinin e, baskısına daha fazla boyun eğemeden Ekim ayının bile tamamlanmasına e, fırsat bırakmadan on altı Ekim ve otuz bir Ekim iki bin yirmi bir tarihleri arasında geçerli olmak üzere bu tavan fiyat limitlerine yüzde elli zam yapmış oldu. Peki bu zam e, elektrik enerji fiyatlarına nasıl yansıyacak? E, tükettiğimiz elektriğin yaklaşık yüzde yetmişi piyasa takas fiyatını oluşturan gün öncesi piyasasında oluşuyor. Dolayısıyla şu anda dağıtım şirketlerinin ve görevli tedarik şirketlerinin e, piyasadan temin edecekleri elektriğin bir kısmı da bu şekilde temin edildiği için bu fiyat artışlarının faturalara yansıması kaçınılmaz hale gelecek.
Kimin sorunu?